Altın mı bu? Ayağımın altındaki. Ay bir kendimden geçtim. Ay bir elim ayağım boşaldı. Sahibi yoktur inşallah. Altın düşüren var mı? Var mı altını düşüren zincirini? Çok para eder bu. Ne biçim harcarım. Bozdur bozdur harcarım. Ama ay teyze iyi misin teyzeciğim, bir şey yok ya.
Ay bir an başım mı döndü? Ayağım mı burkuldu? Sen
Ben?
2 gün içinde evleneceksin kızım.
Ay. <laughs> Çok tatlısın teyzem benim. <laughs> Ay gülesim geldi. Niye gülüyorum? Teyzem benim bir flörtüm bile yok. Anlıyor musun? Onu bırak. <laughs> Daimi single'ım. Ben de kader, kısmet, nakinta teyzem. Mümkün değil. Eğleşme benimle. Yani devlet bana maaşla kocam bağlayacak. Nereden çıktı o? <laughs> Çok komiksin, çok tatlısın.
Ben şaka yapmıyorum ki kızım.
Falcısın sen değil mi?
Değilim. Falla falan işim olmaz benim kızım.
Peki de yani kocayı nereden tahmin ettin?
Ben tahmin etmiyorum. Görüyorum. Ben hiç yanılmam. Sen yüksek bir yerde çalışıyorsun.
Aa, kız. Vallahi doğru. Hostesim ben, yüksek, hep yüksekteyim. Daima yüksekteyim.
Senin hanende bir sürü kız var. Hem de her yaştan. Ayrıca etli butlu da hayvansever bir adam var.
Kız vallahi bildin. Ay benim annem, yeğenlerim 3 tane. Ondan sonra ablam ve yemin ediyorum sana pet shopçu odun bir eniştem var. Pes, pes GBT gibi kadınsı korkulur.
İnandın mı artık bana?
Sana inanmayan taş olsun teyzem, ne diyeyim.
O halde kulaklarını dört açacaksın. 2 gün içinde evlenme teklifi alacaksın. Bu sana gelen son tekliftir. Kabul edersen çok mutlu olacaksın. Kabul etmezsen bir daha hiç evlenme teklifi almayacaksın. Seçim senin.
Ah başım. Dur ben sana para vermeyeyim. Altın vereyim. Al, altın. Teyze, nereye gittin ya?
Allah Allah. Ya bari tipini söyleseydin kim olduğunu. Cık, ulan. Üf, işin yoksa teyzeyi ara çarşıda. Allah'ım yarabbim ya. Bir tarafa gitti acaba? Şimdi ben böyle duruyorsam, burada kaldıysam, böyle giderse ben mutlaka hissederdim. Şimdi böyle gidemez, bu taraf çıkmaz sokak. Kesin bu taraftan gitti bu. Kesin. Ama niye o zaman oradan geldi? İşte böyle de bir mesele var. Peki niye oradan gelip tekrar oraya gitti? Allah Allah. Dur kafam karış. 2 gün mü? Ay çıkmaz sokak. Allah. Ay. Oh. Pardon yeşillik, pardon doğa. Allah'ım iyi ki kaçtım ya. Az daha bu beşer mantısı bana evlenme teklif edecekti be. Ah. Olsun. Olsun. İlk elin günah olmaz. Kadın ne demişti? Evlenme teklifi alacaksın mutlaka. Değerlendir yoksa bir daha alamazsın. Beşer evlenme teklifini etmediğimden, ettirmediğimden saylanmaz ki. Etmedi kaldı.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler canım.
Acaba benimle
Evet, evet, aa, evet evlenirim.
Ne evlenmesi hanımefendi?
Ne ittiriyorsun be? Aa, evlenme teklif etmedin mi sen bana?
Yo, benimle ekonomi üzerine anket yapar mısınız diyecektim. Daha lafımı bitirmeden siz boynuma atladınız.
Ha onu diyorsun. Dengesiz, ne havaya gidiyorsun boynuma? Atlamadım, yok öyle bir şey. Ne anketi, ne... Çık, defol, uğraşamam seninle. İşim gücüm var, vaktimi çalma benim. Zaman hırsız ha. Havaya girdiniz değil mi? Hepiniz böylesiniz erkek. Çık üstünden, çık. Tipsiz. Kendi yakışıklıyım diye ortada dolanıyorsunuz. Sakin ol. Bakayım. Kıllı bu. Çok kıllı bu. Kim bilir döşten neler çıkar bunu açsan. Anam surat yani. Bakayım. Tipsiz. Tarzım değil ki. Renge bak montun. Kız gibi. Tövbe tövbe. Neyse. Ay. Üf, Allah'ım ya meraktan çıldıracağım ben ya. Bu olmuyor, bu olmuyor. Üf, acaba nasıl bir tipi var? Günün yarısında yedik iyi mi? Allah'ım ya Rabbim.
Jülide ne haber?
Ay iyiyim canım, sen de?
Ben de ikisini gördüm, çok şahane oldum valla.
Yapma ya.
He. Seni arıyordum. Çok önemli bir şey soracağım sana. Sormam lazım yani.
Yavaş yavaş sor. Hayırdır?
Jülide şey diyeceğim. Nasıl desem? Benimle...
Dur! Manyak mısın? Ne diyorsun sen? Ne dediğin farkında mısın? Ağzına ağzına vururum senin. Hadsiz, terbiyesiz, manyak! Aa!
Ya manyak mıdır arkadaş bu nedir ya? Ağzıma ağzıma vurdu ya. Alt tarafı, alt tarafı. Sadece ben de benim de eğrelti otu toplar mısın diyecektim ya. Yıktı perdeyi, eğredi viran. Bu cümleyi de iyi ki söyledim sonunda. He, çok iyi oldu. Ne yapayım ben kendi başıma mı toplayayım? Ne yapayım acaba ya?
Mehveş, benim o siyah böyle bağcıklı ipek gömleğim nerede? Pilav gününe gideceğim, onu giymem lazım. Bulamadım vallahi.
Yazlıkların arasındadır anne, getiririm ben sana.
Getir hadi bakayım onu.
Aslan korkulur senden.
Ne gerek var şimdi Valide Hanım pilav gününe gidiyorsunuz ya? Genç genç işler onlar yani. Ne işiniz var şimdi sizin pilav gününde? <laughs> Allah Allah.
Sana ne ya? Her günümü seninle mi geçireceğim? Gidiyorum. Gençlik arkadaşlarımla birlikte olacağım.
İyi o zaman sen bilirsin, ne diyelim?
Cücü ne bu telaş? Ay, beni arayan zengin ve yakışıklı biri oldu mu?
Yazık vallahi ya. Yemin ediyorum bence bu kızı yatıralım be kardeşim. Evlenme sevdası da çürüdü gitti ya. İyice çivisi çıktı kızın.
O nereden çıktı şimdi Juju?
2 gün içinde evleneceğim de kısmetse. Aç.
Yazık vallahi.
Yarın evleniyorum. Siz dalganıza bakın.
Juju, kimle evleniyorsun?
İşte orasını ben de bilmiyorum.
Kim acaba bu çocuk? Yazık ailesine de ona da.
Aslan!
Ya bir şey mi dedik be kardeşim?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.